Arkadaşlar merhaba. Bugün size Trust Wallet bakiyemizi nasıl kullanabiliriz, nasıl çekebiliriz onu göstereceğim. Burada iki seçenek çıkıyor karşımıza. Ya var olan token'ımızı giriş yaptığı piyasalardan, borsalardan birine var olduğu şekilde token olarak aktarıp USDT işlem çiftiyle çekmek veya nasıl Trust Wallet'a Binance hesabımızla aktarmıştık o şekilde çekim yapmak. Şu an size ikisini de göstereceğim. Yani bozdurmayı da göstereceğim. Şimdi NftART token'ı öncelikle hangi piyasalarda sergilendiğine bakalım. Yalnızca Pancake üzerinde var ki bu Pancake'te Trust Wallet biliyorsunuz. MetaMask da olabilir tabi. Şimdi birazdan size iki işlem şeklinde göstereceğim. SafeMoon gördüğünüz gibi ben bayağı bir gönderim yapmışım kendisinden. 76 milyon, 36 milyon tarzında bayağı bir işlem yapmışım. Şimdi ikisine de bakalım. Biz SafeMoon'un sergilendiği piyasalara önce bir göz atalım. SafeMoon hangi piyasalarda sergileniyor? Sergilendiği borsalardan herhangi birinde bir üyeliğiniz varsa buraya nasıl aktarım yapabilirsiniz? Öncelikle ona bakalım. Ardından da Trust Wallet hesabından direkt çevirmeye bakarız. Benim MXC borsasında bir kaydım bulunmakta. Öncelikle parayı buraya nasıl aktarırız onu gösterelim. MXC borsası, evet gördüğünüz gibi. Şimdi MXC uygulamasına gireceğiz. MXC uygulamasına geldik. SafeMoon'u buluyoruz. SafeMoon USDT işlem çiftinden burada yatırmayı seçeceğiz. Çünkü biz bu hesabımıza yatırım yapacağız. Ardından Trust Wallet hesabımıza gelmemiz lazım. Yanlış oldu, ekranı çizdim yanlışlıkla. Evet, Trust Wallet hesabımızdan SafeMoon göndere basacağız. Bakın çünkü gönderici hesabımız Trust Wallet. Göndere tıkladıktan sonra bir alıcı adresi ekrana çıkıyor. Burada da yatırma seçeneğine tıkladığımız zaman %10 kesinti yapacağım diyor MXC ki ben önermiyorum zaten burayı. Bu adresi kopyalayıp Trust Wallet'taki işaretlememiz gereken yere, yapıştırmamız gereken yere yapıştırıyoruz. Ardından alttaki SafeMoon seçeneğine veya maksimum seçeneğine birlikte tıklıyoruz. İşte ne kadarını aktarmak istiyorsanız hesabınıza. MXC borsasına aktardım ama ben Binance kullanıyorum. Binance'ten çekebiliyorum paramı diyorsanız da oradan zaten USDT'ye bozdurup Binance hesabınıza gönderebilirsiniz. Bir de ben buradaki bakiyemi yüklediğim şekilde çekmek istiyorum diyenler var. Onlar için de mesela NftART. Bunun işlemini NftART üzerinden göstereceğim. Bu işlemin nasıl yapıldığını. DApps'ten biliyorsunuz PancakeSwap'tan biz yüklemiştik. PancakeSwap'ı buluyoruz DApps'te. Gördüğünüz gibi. Tıklayalım. Bu PancakeSwap sistemlerini değiştirdi. Şimdi bir de yeni versiyonu geldi. Ama ben kullanmayı bilmiyorum işin doğrusu. O yüzden V1 Old'dan işlemlerimi yapıyorum. Bakın zaten aşağıda V2, V1 Old, V2 Disconnected yazıları var. Biz V1'i seçiyoruz. Yani versiyon 1.
<clears throat> Ekran gelsin. Sağ üstte Trust Wallet cüzdanınızı connect etmeyi unutmayın. Bayağı bir İngilizce konuşuyorum fark ettiyseniz. Burada biz nasıl ki select seçeneğine aldığımız token'ın BSC linkini kopyaladıysak yine aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Buraya aynı linki bulup kopyalamamız, yani bozdurmak istediğimiz token'ın linkini kopyalamamız lazım. Bunun için de yine CoinMarketCap'a girmemiz gerekiyor. CoinMarketCap'e girişimizi yapalım. Buradan da NFT artı bulalım. NFT artı tıklayalım. Biraz aşağıda az önce piyasalara baktığımız yerin hemen altında BSC linkini bulabiliriz zaten kopyalama seçeneğiyle beraber. Tilkinin yanında direkt kopyalama seçeneği var. Kopyalaya tıklıyoruz. Ardından tekrar Trust Wallet'a Pancake'e geliyoruz. Bunu yapıştırmamız gereken yere yapıştırıp token'ımız evet çıktıktan sonra token tıklıyoruz. Bakın nasıl ki BNB'yi buraya yüklediğimiz BNB'yi NFT artı çevirmiştik buradan. Şimdi aradaki oka tıklayarak NFT artımızı BNB'ye çevireceğiz. Buradan max seçeneğini tıklıyorum. Evet, benim elimdeki NFT artı 0,18 BNB edermiş ki bundan daha fazladır. Ardından swap'a basıp işlemi devam ettirebiliriz. Confirm swap diyoruz. Bizden bir 59 cent ya da 50 cent bir işlem ücreti alacak. Ondan sonra işlemi onaylayıp paranızı BNB'ye çevirip BNB'den de Binance'ten nasıl yüklediyseniz aynı şekilde gönderimini yapabilirsiniz. Ama biraz sabredin çünkü komisyonlar gerçekten çok yüksek. Az önce çevirirken kaybettik.